Türk Silahlı Kuvvetleri'nin terörle mücadelesi hız kesmeden devam ediyor. Suriye ve Irak'ın kuzeyinde 9 PKK-YPG'li terörist daha etkisiz hale getirildi.
Hedefler belirlendi, terör inleri yerle bir edildi. Teröristlere saklandıkları inlerde nefes aldırmayan Mehmetçik, PKK-YPG'ye darbe üstüne darbe vuruyor. Nokta operasyonun ilk adresi Irak'ın kuzeyindeki Pençe Kilit bölgesi oldu. 3 PKK'lı terörist Metina'da etkisiz hale getirildi. Teröre bir darbede Suriye'nin kuzeyinde vuruldu. Fırat Kalkanı ve Barış Pınarı bölgelerinde tespit edilen 6 terörist daha kendilerini bekleyen sondan kaçamadı. Operasyonlar kapsamında yine Pençe Kilit bölgesinde teröristlere ait bir mağarada tespit edildi. Terör örgütünün sığınak ve depo olarak kullandığı mağarada çok sayıda silah ve mühimmat ele geçirildi.
Çelik kapı ile kapatılmış, rutubetten etkilenmemek maksadıyla naylonla kapatılmış yaklaşık 30 metrekarelik hem mutfak hem de yaşam alanı olarak değerlendirdiğimiz bir odaya çıkmaktadır.
Operasyonlara ilişkin Milli Savunma Bakanlığı'ndan yapılan paylaşımda terörü kaynağında yok etmek için öngörülemez, alışılmadık, süratli ve sürekli operasyonlara devam edeceğiz notu düşüldü. Böylelikle 1 Ocak'tan bu yana öldürülen terörist sayısı 137'ye yükselmiş oldu.